Evet, bugün de dersimizin adı şelpe. Şelpe tabi derinlikli olarak işlenilmesi gereken ve alt başlıklara epeyce ayrılması gereken bir konu. Ama bu konuda en azından şöyle bir giriş yapacağım arkadaşlar temel şelpeye. Bakalım tepkileriniz nasıl? Şelpe konusunda bir açık var mı? Şahsen ben açık olduğunu düşünüyorum. Yorumlar kısmında beğenilerinizle, kanala abone olmakla bize destek verin arkadaşlar. Eğer olumlu bir dönüş alırsak ben de bunu yine bir seri haline getirip devamını paylaşmak isterim. Eserler geçeriz, egzersizler geçeriz. Şimdi şöyle bir temel atalım. Şelpenin e, tabiri olarak tanımı şu arkadaşlar. Ustaların dediği şekliyle tenin tele değmesi. Yani aracı, vasıta, kısacası şu tezeneyi kullanmadan bağlamanın tarihi kadar eski olduğu söylenir. Kimisi hayır kardeşim bağlamanın tarihi kadar eski falan değil. Yani biz bu kiraz e, çöpünden de bağlamanın çalındığına dair bulgular, bilgiler var, biliyoruz. Sen nereden uyduruyorsun diyenler olabiliyor. Hem de bu ustalar bayağı ciddi ustalar arkadaşlar, bunu söyleyenler. Hem e, şelpenin çok eski bir e, gelenek olmadığını söyleyenler eski. Hem de e, bir taraftan işte kiraz çöpünü söyleyen ustalar eski. İkisi de e, farklı farklı insanlar, eski ve büyük ustalar ama sonuç itibariyle elimizde güzel bir teknik var. Bağlamanın özgürlüğünün e, fenerini yakan tekniklerden birisi. Çok seslilik konusunda bize yol gösteren teknik olduğunu düşünüyorum. E, seversiniz, sevmezsiniz, kullanırsınız, kullanmazsınız ama e, niye gitardakiler tapping yaptıkları zaman işte vay be diyoruz. Yine bağlamada da aynı şekilde kullanması gerektiğini en azından ben düşünenlerdenim. Şimdi arkadaşlar temel olarak şelpe dediğimiz şey e, aslında pençe hareketiyle başlıyor bana göre. Mesela herhangi bir sesi kapatalım. La sesini kapattım. Şu parmaklarımı arkadaşlar öncelikle sabit tutup şu mantıkla, yani sabitken yukarıdan aşağı doğru bir atım yaptırabilirim. Buna pençe hareketi diyoruz. Yine yukarıdan aşağıya doğru bileğimi sallayarak da bu hareketi yaptırabiliyorum. Yani şu varken aynı zamanda şu da var arkadaşlar. Aşağıdan yukarı geldiğimiz zaman ise bu sağ elimizin i parmağıyla yine bir çekim yapabiliriz. Ve bunu bir başka yöntemle arkadaşlar tarama mantığına çevirerek şu iki parmağım olan A ve S, P, I, M, A, S diyoruz ya arkadaşlar. A ve S parmaklarımla aşağıdan yukarı tarayabilirim. Yani sabitken parmağım, i parmağımı şu şekilde çekerek aşağıdan e, yine bir atış yapabiliyorken şu şekilde de bir tarama ya da mantığı bakın şu pozisyonu aldıktan sonra yine taramayı şu şekilde de çevirebiliyorum sırayla. I, M, A, S hepsi geliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz?
gibi. Yine arkadaşlar e, tril mantığıyla i parmağım kazanmanızı istediğim hareketlerden bir tanesi. Yine P parmağımda da aynı olayı yapabiliyorum. Bakın şu hareket. Yine önemli hareketlerden bir diğeri. İşte mut tekniği dediğimiz buradan devam ediyorsak arkadaşlar, elimizin şu kısmını bağlamanın eşiğine tam koyuyoruz. Ve diğer parmaklarımı da sırayla yerleştiriyorum arkadaşlar ve şu sesi alıyorum. Gördük mü olayı? Yani şu dümdüz koydum. Diğer parmaklarımı yerleştirdim gibi. Ve o tekli çalımlar. Tekli çalımlarda arkadaşlar P, I, M ve A parmaklarımızı, hatta ve hatta bazı durumlarda S parmaklarımızı bile kullanabiliyoruz. Hepsi de olabiliyor arkadaşlar duruma göre. Ama genellikle şu dört parmak, hani nadiren de olsa şu parmak, belki bazı durumlarda e, en son parmağımızı da, ama genel itibariyle bu üç parmak iş görüyor diyebilirim. Üst telde işte P parmağı, orta telde I parmağı, alt telde M parmağı gibi. Bazı durumlarda arkadaşlar bunların yerleri dediğim gibi tekrardan değişebiliyor gibi. Parmak vurma konusuna geldiğimiz zaman ise arkadaşlar, oradaki durumda da öncelikle tabii vurma tekniğini yine gösterelim. Şimdi burada da arkadaşlar ben i parmağımla üst tele bu şekilde vurmamı yapıp çekmemi de yapabiliyorum arkadaşlar. Genel itibariyle yine orta tele de aynı parmakla seyrederken alt tele bu sefer parmak numaramı değiştirip M parmağımla hareketimi, figürümü yapıyorum yani gibi düşünülebilir. Mantık bu gibi. Yani şu, şu ve bu. Ve ben bu vurmayı yaparken arkadaşlar, bu vurmayı yaptığım perdenin bir alt perdesine koyuyorum P parmağımı, bakın. Hadi arada bir perde daha boşluk olsun. Yani diyelim ki mesela ben e, bu hareketimi la'ya yapacağım değil mi? Parmağımı oraya çarpacağım. La'ya yaptığım hareket beşinci e, pi şimdi la'ya yaptığım hareket P parmağımı ya alt perdesine koyar ya da onun bir alt perdesine koyar. Buralarda seyreder. Olayım şu. Ve yine bu hareketi yaparken hafif elim arkadaşlar şu şekilde çapraz mantıkla kendime doğru çevirmek durumundayım. Buna da yine dikkat etmemiz gerekiyor. Ve az önceki gösterdiğim bu tekli çalımları yine buradan da yapabiliyoruz arkadaşlar. Buna da dikkat. Yani bazı durumlarda mesela kapatma gibi hareketlerimiz var. Ya da Hani bu elimizin içiyle çalınan bölümler de var. Benim Erol Parlak'tan iyi öğrendiğim bir teknikti mesela o. Ha, onlar çok temel olmadığı için bu videoda gördüğünüz gibi çok hızlı bir anlatım yapıyorum. Aslında bunların kendi içinde de birçok detayları var arkadaşlar ama yani biraz temel e, içerikli bir video olduğu için daha hızlı gidiyorum arkadaşlar. Hatta e, buna yönelik bir e- egzersiz mi yapalım, eser yapalım değil mi Harun? Harun yine buraları sarı kırmızı yapmışsın. Geçen videoda arkadaşlar Harun'a sen Fenerbahçe'yesin dedim. Ambiyansları sarı lacivert yaptığı için. Bu video inadına bana sarı kırmızı yapmış. Bizim sevgimizde şüphe olmaz. Neden olmaz? Çünkü biz Fenerbahçeliyiz. Yensek de seviyoruz, yenilmesek de seviyoruz. Siz neyle neyi kanıtlayacaksınız? Ya. Arkadaşlar rejiye de takılmazsak olmayacak. Ağalar gurbetten geldim. Re, sol. Re'ye yaptım arkadaşlar vurmamı. Sol çektim. Çarptım, çektim. Re, sol. Do, si, do, si diyorum bakın. Re, sol. Do'ya çarptım parmağımı. Si çektim. Birinci parmak kapalı zaten si'de. Re, sol, do, si. Çarpıyorum, tekrar çekiyorum. Re, sol, do, si, do, si. Re, sol, do, si, do, si dedim. Re, sol çekiyorum. Si, do diyorum. Ya da ya da hepsi olur ama burada bir üç sanki daha şık. Re, sol, do, si, do, si, re, sol, si, do dedim. La'ya çarptım. Re çektim, mi, la, re, mi. Yani re, sol, do, si, do, si, re, sol, si, do, la, re, mi. Tekrar re, sol çektim, do, si, do, si, re, sol, si, do, la, re, mi. Tekrar bir la, re, mi, re, sol, si, do, re, sol, si, do, la, re, mi diyorum. Yani buraya kadar re, sol, do, si, do, si, re, sol, si, do, la, re, mi, re, sol, do, si, do, si, re, sol, si, do, la, re, mi, la, re, mi, re, sol, si, do, re, sol, si, do, la, re, mi dedim. Şimdi re, sol, do, si, do, si dedim. Ardından beşinci parmak do'da kapalıyken tüm tellere az önce gösterdiğim pençe hareketi re, si, si, si gördük mü? Bakın. Yine iyi parmağımla. Sonra da do, la, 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 la diyorum. Yani re, sol, do, si, do, si, re, sol, si, do, la, re, mi, re, sol, do, si, do, si, re, sol, si, do, la, re, mi, la, re, mi, re, sol, si, do, re, sol, si, do, la, re, mi dedim. Sonra re, sol, do, si, do, si, re, si, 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 do, la, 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 Bu kadar. Şelpe içinde küçük bir temel atmış olalım böyle arkadaşlar. Bunları sonra detaylı şekilde çoğaltmamız lazım. Üstüne çok çalışmamız lazım. Tarzları takip etmemiz lazım arkadaşlar. Mesela az önce şöyle bir şey dedim. Mesela bunu işte tek tek mesela Alim'de Gitme Pazarı'da Erdal Hoca kullanıyor. Sinsin Halayı'nda. Bunu mesela gördünüz mü? Bakın bir egzersiz. Tam tara tararam tarara tam gibi. Başka bir işte şeyde mesela çeke çeke. Bakın. Bu da üstten. Bu da alttan. Pençe hareketi. Tarama hareketi. Eserlerin üstünde bunları deneyeceğiz. Çalışacağız arkadaşlar. Bol bol çalışalım, deneyelim bunları. Çünkü bu tip çalışmaların sizi geliştirdiğini çok net gözlemliyorum. E, detaya inelim. Ha, mesela sadece mut dedik az önce. Muta sadece bir ders çalışalım mesela. Parmak vurma gibi. Bunlara da çalışalım yine. Bunda da mesela arkadaşlar şeyler var. Ee, kendi içinde de ciddi egzersizleri var. Bunlara da bakalım. Ee, hatırlatın bana. Destek olun bize. Nasıl destek olabiliriz diye düşünürseniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Olumlu, olumsuz hiç fark etmez. Eleştirilerinizi, beğenilerinizi yorumlar kısmına yazın. Ve, ve, ve bize destek olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.